Şu LoL'ün şeylerini gördüm bugün uyandığımda. Runeterra mı ne bir şey hikayeleri. Bu ne güzel lan. Baksanız oğlum, izlemeyen varsa diye. Mesela şu Garenli'yi izledim bir tek. Bunu izleyip gaza gelip LoL'e gireyim mi?
Vay.
Bebeğe bak ya.
Vay.
Girmem lan, şaka yaptım.
Dur, başımızı belaya sokacaksın. Bak, ben Demacia'nın kudreti Garen Krangard'ım. Bu canavarın işi bitti.
Ah, yanlış tarafa dönüyorsun. Hı. Bana bak canavar.
Fiora.
Fiora Laurent'e asla karşı çıkamazsın.
Çok güzel yapıyorlar oğlum.
O hareketleri nasıl yapıyor ya?
Şöhret bizim olacaktı ya.
Dalgayı ağzına alıyor lavuk ya. Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Hiç fena değil. Ama gardına dikkat etmen lazım. Öncülere katılmaya hazırlar mı, ne dersin?
Yani havalı hareketleri bildikleri kesin.
Ses mi yok? Nasıl ses yok lan, Allah Allah.
Ama şöhret peşinde koşmak yetmez.
Salak.
Şöhret bozgunlarda yanınızda olacak mı? Şöhret başınız beladayken elinizden tutacak mı?
Var var, gördüm.
Gerçek bir Demasyalı mükemmellik peşindedir.
Hmm.
Böylece ölümün vahşi pençeleriyle karşılaşınca tereddüt etmez.
Fiora.
Masal mı anlatsaydım yani?
Çalışmaya devam.
Baya güzel yapıyorlar bunları ya. <laughs> Baktım aynı şey geliyor tabii. Midi sal orospu çocuğu diye. Abi Bora geç. Bora geçeceğim abi. Limon Tayfa'dan sonra Bora oynarız.
<clears throat> Evet, Garen normalde daha iri değil miydi lan? Küçük yapmışlar adamı. Deceit yok mu? Eh ya, Deceit çok oynadık artık. Birbirimizin yalanlarını anlıyoruz ya. Direkt anlıyorum ben yani kimin ne yaptığını. Ben de sıçıyorum. Patlıyorum yani. Limon tayfa ne demek? Vay arkadaş ya, nasıl olabilir ya? Bu arada Miami simitçisi onu yollamıştı. Attalos çiftliği.